Selamlar herkese. Gene bir garip bir videoda aga bu ne diyerek size bu garip saatlerce süren, günlerce oynadığımız, bıkmadan, usanmadan, yaratık keserek, gemi sürerek, ot toplayarak, aslan vurarak falan filan vakit geçirdiğimiz oyunun ne halta yaradığını, ne olduğunu artık son kez umarım. Çünkü 2 gündür yayınlarımı yapıyorum tekrardan. Yayınlarda ortalama her 5 kişiden biri abi ben oyuna yeni başladım, hangi karakteri açayım? Abi ben oyuna yeni başladım, ne yapmam gerek? Abi şöyle, abi böyle. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ben 24-25 yaşındayım. Onu bir bilin. Çoğunluğunuz benden büyüksünüz zaten. Ama yani ben de benden küçüklere bazen abi falan diyorum. O ağzıma dolanmış artık. Yani direkt ismimle hitap ederseniz daha mutlu olurum. Yayınlara gelirseniz veya Discord'a gelirseniz sorularınız olursa zaten cevaplıyoruz da. Ben şimdi ufak bir özet. Yani biz neden bu oyunu oynuyoruz ya da bu oyun ne? Bu oyunda düzgün nasıl başlarsın? Bu oyunu ilerlerken, oynarken ne yapman gerekiyor? Ne yapmanız gerekiyor? Niye tekil şahıstan bir anda çoğula döndüysem? Ne yapmanız gerekiyorsa onu göstereceğim ya da onu anlatacağım. Dilim döndüğünce, aklıma geldikçe ya da bildiğim kadarıyla diyeyim. Çünkü insanoğluyuz, mükemmel değiliz. Hepimizin hataları var. Yanlış bir şey söyleyebilirim ya da yanlış bir bilgi verebilirim. Bilen arkadaşlar alt tarafta yorumlarda düzeltirse mutlu olurum. En azından bütün ihale bana kalmamış olur. Şimdi agalar, bildiğiniz gibi bu oyunun haritası aptal derecede büyük. Yani sonu gelmiyor. Diyorsunuz ki ya işte şunu yaptım, ben artık bunu yaptım, sıkıldım falan diyorsun da oyunda her zaman bir şey yapma ihtimalin var. Her zaman bir şey yapabiliyorsun. Sürekli bir yere gidebiliyorsun. Sürekli bir yerden bir şeyler toplayabiliyorsun falan filan falan filan. Öncelikle şuna başlayalım. Bu BDO ne? BDO sadece yaratık keserek, grind atarak, yaratık kesmek grind atmak aynı şey aslında ama yani yaratık keserek, ne bileyim elindeki eşyayı güçlendirerek, adamları kestiğin ya da yaratıkları, daha üst yaratıkları kestiğin bir oyun değil. Önce bunu bir kafadan çıkarın. Yani Metin 2 değil. Şimdi bu oyunda farklı olarak ne var diyorsanız, yani ben bu oyunu indirdim ya da bu oyunu aldım ya da bu oyuna geri döndüm. Birazcık oynadım, bıraktım, beni sarmadı. Bu oyunun farklı yanı ne aga diyorsanız ufak kısaca bir özet vereyim size. Şimdi bu oyunda deniz gördüğünüz gibi öyle yani görsel amaçlı bir yer değil.
işlevi var. Buranın, bu adaların, bu takım adalarının birer işlevi var. Bu takım adaların olayı ne? Takım adaları takas dediğimiz bir mantık var. Yani gemiyle bir yerden mal alıp bir yere mal sattığınız ve aldığınız malın kalitesini sürekli arttırarak bunlardan para elde ettiğiniz bir yöntem de var. Dediniz ki gemi işi beni sarmaz. Yaratık da kesmek istemiyorum. Başka ne yapabilirim? Abi çok şey yapabilirsin. Geldin ne bileyim bu tarafta işte ağaç kesebilirsin. Yaratık aslandır, carttır, curttur. Mesela şu köşede şuralarda aslan avlayabilirsin, akrep avlayabilirsin. Bunların kanları ya da etleri her zaman iş yapar. Yani örnek vereyim, şu yeni gelen bölgede bu nereye gelmiş? Bu da ta nereye gelmiş? Mesela bakın. Nişancı avcılık alanı diyor. Burada bir avlanma alanı var. Buradan siz yaratık öldürdünüz, etini aldınız. Diyeceksiniz ki tamam eti aldık, olay ne? Olayı da şu abi. Bu oyunda yemek var. Yani yemek yiyerek buff elde ediyoruz biz. Mesela bak gördüğünüz gibi etki dediği yer var. Biz bu buff'ları yemeklerden elde ediyoruz. Sen gidip bu yemeği yapıp satabilirsin. Buradan da para kazanabilirsin. Ya da diyeceksin ki ya ben yemek yapmak istemiyorum. Başka ne var? Kimya var. Binicilik var. Yani burada gördüğünüz bütün meslekler yapılabilir. Yapabilirsiniz. Şimdi ben de bunda hepsi yani parti parti verilmiş. Hepsinde bir şeyler yapmışım. Da onlar işte görevdir, carttır, curttur falan filan. Onlar için yapıldı. Öyle ekstrem yapılmadı. Şimdi bunu da anladığınıza göre yani dediğim gibi bu oyunda life dediğimiz bu meslekler var. Life'ın içine katacak olursak ya da ayrı tutacak olursak denizcilik ve takas dediğimiz bir kısım var. Bir de çoğunluğumuzun yaptığı, bu oyunu oynayanların %80'inin yaptığı, %80 biraz fazla olur, %70 diyelim hadi. %70 dediğimiz yaratık keserek para kasma durumu var. Şimdi sen ya da siz kendinize uygun hangi modeli seçtiyseniz ona göre devam edebilirsiniz. Onun için de ayrıyetten zaten videolar var. İşte gemicilik için ne yapabilirsiniz ya da toplama cartçu için ne yapabilirsiniz. Bunun videoları zaten kanalda var. Ben şimdi size düzgün başlangıç için ne yapabilirsiniz kısa kısa özet geçeceğim konuları. Çok da uzun tutmak istemiyorum bu videoyu. Böyle bir saat tutmak istemiyorum. Kısaca anlatıp bitireceğim mevzuyu. Öncelikle agalar, şu altta solda gördüğünüz şu chat, oyunun grup chatinde görüp görebileceğiniz en boş muhabbetler dönebilir. Allah'a küfürler dönebilir. Birbirlerinin babaannesini kaçırmaya gidebilirler. Ya da dünya chat'i var. Şu yeşil olan. Ben burayı kırmızı yaptım. Burası normalde yeşil. Burada yok işte adresini bulacağım. Yok bilmem ne yapacağım. Sen benim anama sövdün. Carttı, curttu, ırttı, zırttı. Bütün mevzu dönebilir. Çünkü dünya chat'i bütün sunucuların, herkesin yazabildiği, her sunucudan her insanın yazabildiği, her sunucu derken Mena'nın içinde şurada gördüğünüz sunucular var. Bu sunuculardan mesela ben Balenos 1'de olayım. Arkadaş benim şu an bulunduğum Serenity 2'de olsun. Ben buradan yazan o da görebilir. Ya da özelden fısıldatarsam gene görebilir. Grup chatinde de olay farklı.
Grup chatinde de burada sohbet grupları var. Hangi sohbet grubundaysanız o muhabbeti görürsünüz. Kısaca özet bu. Yani buraya çok takılmayın. Buradaki her söylenende inanmayın. Araştırın. Bakın, öğrenin. Mümkünse, mümkünse değil. Açın, okuyun abi. O gün güncellemede ne gelmiş? Her önünüze gelen insana sorarak, bugün ne geldi güncellemede diye sorarak bir bok öğrenemezsiniz. Açık konuşuyorum. Yani bu kadar yumuşak tatlı dilli konuşmaktan sıkıldım. Çünkü her gün her insan gelip aga bu güncellemede ne var? Aga şu ne? Aga bu eşya ne işe? Ya babacım, mouse'u üstüne getiriyorsun. Örnek vereyim. Bir tane eşya, etkinlik eşyası bulayım size. Mesela. Bak neredeydi o? Ha şu. Açıklama yazıyor. Bak görüyor musun? Açıklama diye bir şey var. Diyor ki detaylar için lütfen etkinlik sayfasına bakın diyor. Adam diyor ki beynini kullan. Yani sen bu oyuna giriş yapabildin. Sen bu karakteri yarattın. Girdin oyuna. Oynuyorsun. Bu eşyayı da bilmiyorsan diyor ki aç bak. O yüzden lütfen her soruyu ya da her gelen değişikliği insanlara medet umarak öğrenmeye çalışmayın. Sormayın. Sorun tabii ki. Bazı yerleri anlamayacaksınız. İlla ki soracaksınız ama önce bir etkinlik veya güncelleme kısmına bakın. Oradan öğrenin. Birinci söyleyeceğim şey bu. Herkesten medet ummayın. Her aldığınız bilgi de doğru değildir. Açık konuşuyorum. İkinci olay şu. Oyuna yeni başladın. Sıfırdan girdin. Ne yapacaksın? Abicim, Black Desert Online'da, BDO'da sezon diye bir mantık var. Nerede benim karakterim? Ha bu. Bu arkadaş sezon karakterim. Sezon dediğimiz olayın mantığı şudur. Sezon senin daha hızlı gelişmeni sağlar. Sezon senin oyunu öğrenmeni, oyundaki temel dinamikleri öğrenmeni sağlar. Sezon pasosu diye bir muhabbet var. O sezon pasosu dediğimiz muhabbette lan sezon karakterim bu mu? Ben bu hesapla sezon karakteri açtım mı ya? Dur bir karakter seçimine geçeyim. Sezonda senin gelişmeni, nasıl ilerleyeceğini anlatır oyun sana. Gösterir, idrak ettirir sana. Yani <clears throat> sezonda her eşyayı bilmek zorunda değilsin ya da her eşyayı... Aa, benim sezon karakterim yokmuş lan. Neyse. Her eşyayı anlamak zorunda değilsin. Ama şu var. Görevi yaparken bir görev yapıyorsunuz. O görevi açın. O görevin açıklama kısmına girin. Görevde ne yapmanız gerektiği hakkında size zaten bilgi veriyor. Bunu da unutmayın. Mesela girdim.
Bu göreve geldim. Bakın burada kopya parçasını elde et diyor ya bana. Ben de diyeceğim ki Allah Allah agacım bu ne ya diyorum mesela. Diyor ki dünya haritasını kullanarak görev sırasında buluşmanız gereken NPC'lerin konumunu kolayca bulabilirsiniz diyor. Yani diyor ki okudun, anladın, o görevin yönlendirmelerini aç agacım diyor. Açıyorsun. Diyor ki ha bak buralarda yerleri var, bunlarla konuşarak alabilirsin diyor. Sizin görevlerde de aynı şekilde bu tarz bir şey olduğu zaman yönlendirme dediğimiz şu mevzuat şurada bakın görüyorsunuz şu. Bak mouse burada. Mouse sağ üstten haritanın altında görevin burada yönlendireceksin. Gideceksin, yapacaksın. Mantık bu. Çok basit. Mouse yürü. Ha ben mouse'u açamıyorum. Aga mouse <laughs> nerede de diyorsanız CTRL'ye bastığınız zaman mouse geliyor. Bunu da bilginiz olsun. Öncelik olarak şunu söyleyeyim. Sezon eşyalarımızı göstereyim size. Nerede? Burada yok. Burada yok. Ha mesela. Bakın bunlar tuvala eşyalar, tamam mı? Bu tuvala eşyaları nasıl elde ediyorum diye düşünüyorsanız Naro eşyalar var oyunda. Naro eşyaları pen seviyesine bastığınız zaman, pen dediğimiz olay da yani Metin 2 falan oynadıysanız Metin 2'de artı 9 vardı ya. Burada artı 20 aslında. Artı 15'ten sonra bu gördüğünüz pri oluyor. Artı 16. Duo, Tri, Tet, Pen. Naruları pen yapınca size diyor ki bildirim çıkıyor. Bunları tuvalaya çevirmek ister misin diyor. Tak tuvalaya çeviriyorsun. Hiçbir zorluğu yok. Bu kadar basit. Mevzu bu kadar kolay. Burada gördüğünüz üzere işte böyle üstünüze giyiyorsunuz ve kullanıyorsunuz. Mantık bu. Şimdi diyeceksin ki bu oyun pay to win mi? Abi açık konuşuyorum sana. İzleyen arkadaşım, abim, ablam, kardeşim, her kimse. Abicim burada pay to win. Bakın Naru eşya da bu ha. Takılar pen olmaz. Naru takılar pen olmaz. Tri olur. Tuvalaya geçtiğiniz zaman da gidersiniz demirciden takınızı oradan alırsınız. Aklınızda bulunsun. Konuyu birazcık saptırmış gibi oldu ama bu Naru eşyayı çevirdin. Eldiveni tuvala yaptın. Okey. Ama takıyı tuvalaya çeviremezsin. Demirciden alırsın, basarsın, giyersin. Mevzu bu. Heh. Sen şimdi bu oyuna girdiğin zaman abicim, ablacım, kardeşim eşya mevzusunu anladın ya diyelim. Bu oyun pay to win mi diyorsun ya. Bu oyun zaten affedersiniz köpek gibi ödül veriyor. Bakın ben oyunu iyi tarafını göstermek için konuşmuyorum. Açık açık söylüyorum. Şu an Festa diye bir durum var. Etkinlik ödülleri veriliyor burada. Ben birazcık geciktiğim için arkadan doğru geliyorum. Ödüller veriliyor. Buradan ödüllerinizi alabilirsiniz. Bir klandaysanız klan giriş ödüllerini alabilirsiniz. Günlük giriş yeni başladıysanız zaten sana yeni gelen oyuncu diye ekstra ödüller verecek. Envanter verecek. Cart curt bir dünya. Bakın burada neredeydi ya? Bende var mı? İlla vardı da. Mesela bak. Envanter slotu 4. Oyun veriyor bunu. Buna ben para vermiyorum. Oyun bana bunu veriyor. Kullan diye. Anladınız mı? Ha bak bir tane burada vermiş. Bir tane burada vermiş. Daha var ya arasam. Arayalım. Bakayım.
Envanter. Ha buyur. Bak kullanmıyorum. Duruyor. Anladın mı? Oyun veriyor. Pet mevzusu. Oyunda petler var. Bu petlere para veriyor musun? E abicim bunları da oyun veriyor. Ya da oyun vermiyor mu? İstediğin bir pet mi var? Giriyorsun abi buraya. Merkez pazara. Oyunun merkez pazarına. Açık açık. Nerede? Aşağıda. Burada ince eşyasında mıydı lan o? Ha, ince eşyası pet. Abi istediğin bir pet mi var? Ne bileyim. Batiyen köpeği. Mesela Batiyen köpeğini sipariş ettim. Tabi bunu atmayın da bundan 3 tane satılmış. Bu en son ne zaman satılmış Allah bilir. 31 Aralık. Bu çok geç satılmış. Bu bayağı bir <laughs> bunun bayağı mevzusu olmuş. Yani geldim mesela buna. Mesela bu ne zaman satılmış? 20 Haziran. 20 Haziran'da satmışlar bir tane. Bak bir tane sipariş duruyor. Bu arkadaşın buna ihtiyacı var. Buna sipariş atmış. Mevzu bu. Yani oyundaki çoğu içeriğe para vermeden ulaşabiliyorsunuz. Para vererek ne alabilirsiniz? Örnek vereyim. Destekten geldim. Kahyalar var. Kahyaları para vererek alabilirsiniz. Ama bunu da oyun veriyor. O da ayrı bir mevzu. Benim gözümde bu oyuna para verilecekse verilecek tek şey değerli pakettir. Şu. Buna para verirsin. Bu da çünkü merkez pazardan gelmiyor. Ya geliyor da. Bekle babam bekle. Ben 1,5 ay beklediğimi biliyorum. O yüzden oyundaki çoğu eşyayı yani %80, %90 eşyaları merkez pazarından çekebiliyorsun. Şimdi sen Naro eşyaları hallettin, tuvalaya döndün, cart curt bunları yaptın. E tamam. Ne yapacağım sonra diyorsun. Ondan sonrası after sezon, artık sezon bitti. Sezondan çıktığın zaman karakterime ne olacak diyorsun ya. Senin karakterine bir halt olmuyor babacığım. Senin karakterin sezondan çıkıyor. Normal karaktere dönüşüyor. Bu şu an gördüğünüz gibi normal bir karakter oluyor. Mesela bu karakterin normal olduğunu nasıl kanıtlayayım size? Aa buyur. Bak ne yazıyor? Sezon karakteri olmayan karaktere sezon sonrasında giriş yapamaz. Bu kadar basit. Normal karakter oluyor. Ve ondan sonra senin önündeki bariyer kalkıyor. Çünkü sezonda belli bir limit var. 245 AP ve 310 DP, 305 DP mi ne falan böyle bir limiti var. Çünkü eşyalar maksimum onu verebiliyor. Oraya geldikten sonra tıkanıyorsun. Ondan sonra ne yaparım şu an diyorsan, ben sezondayım, full pen oldum, ne yapayım diyorsan kişisel tavsiyem. Abi gidin level kasın şu an. Neden mi? Bak abi %1000 var. %1000. Her dakika gelen bir şey değil bu. Git bu XP bunu değerlendir. Şu %50 drop rate var ya, bu ara ara geliyor. Ama şu her dakika gelmiyor babacığım. Kusura bakmayacaksın. Bunu sömüreceksin. Gideceksin. Level'ını kasacaksın. Level kasmak için nereye öneririm? Arkadaşlarım varsa arkadaşlarına beraber Miru'ya gidersin. Miru dediğim yerde şurası. Neredeydi? Ha burası. Miru'ya gidebilirsin. Ne bileyim bir arkadaşım vardır. Çok yüksek bir AP'si DP'si vardır. Dersin ki beni level kasabilir misin? Götürür seni Gayfin alt katta kasar. Ya da dersin ki ben tek başımayım abi. Nerede kasılacağım? Burada Mari mağarası var. Mari mağarasında kasabilirsin. Ya da şurada su altı üst kat var. Buralarda kasabilirsin. Buralarda yaratık keserek level'ını kasabilirsin. Bunları yapabilirsin.
Yani anlayacağınız bu oyunda doğru başlangıç yapmak istiyorsanız ne yapmak istediğinize karar verin. Bakın bu oyun sadece yaratık kesme oyunu değil. Bu oyun yani dediğim gibi life yapabilirsiniz. Yani life derken işte çiftçiliktir, avcılıktır, aşçılıktır ya da ne bileyim takas yapabilirsiniz, gemiciliktir. Ya benim tanıdığım bir abim var. Semih abi, buradan selam olsun. Noise Bomb. Kendisi adam karaya ayak basmayı sevmiyor oyunda. Adam sadece gemi sürüyor ya. Sadece gemi yükseltiyor. Sadece gemiyle uğraşıyor. Yani adam hamsi olmuş ama hala mutlu. Böyle bir adam. Yani siz neyden zevk alıyorsanız, neyle uğraşmayı seviyorsanız ona yönelin. Ha bilmiyorsanız tabii ki sorun. Ama sormadan önce elinizin altında internet var, Google var. Yazın abi. Ne bileyim, Naru'dan Tuala'ya nasıl geçeceğim? Yaz. Ya da ne bileyim işte bir görevi yapamadım mı? Önce bir yaz. Öğrenmeye çalış. Yapamazsan ya yapamadım mı görevi? Abi Discord'um zaten var. Açıklama kısmına linkini bırakacağım. Gel abi. De ki aga ben bunu yapamadım. Ben sana o görevi biliyorsam, o olayı biliyorsam ve ben sana anlatmıyorsam yani yayında istediğin gibi bana söv. Hiç problem yok. Ama yani beni geç, benim Discord'da olan insanlar konuyu biliyorsa zaten sana yardımcı olur. O yüzden kendin eğer ki uğraştıysan ve çözemediysen zaten sana yardımcı olurlar ya da yardımcı oluruz. Ama her şeyden önce sende bitiyor mevzu. Sizde bitiyor. Bakın, öğrenmeye çalışın. Yapabiliyorsanız yapın. Yapamıyorsanız sorun. Biz gene de yardımcı oluruz. Problem yok. Ha, aklınıza bulunsun. Şu an oyun size bakın bu alevli at gibi görünen at var ya, alevli benim küheylanım. Bu tarz atlar veriyor. Şu an etkinlik var. Bu Y'ye bastığınız zaman size iki tane eşya verecek. Bu arada her gün bunlardan alın. Bu vefa ve paralı asker şeyini alın. Orada iki tane eşya verecek. Onları alıyorsunuz envanterinize. Sonra Lüleburgaz'ın L'sine basıyorsunuz. Diyorsunuz ki üretim. Koyuyorsunuz o eşyaları. Buradan bir tane eşya veriyor size. O eşyanın üstüne de sağ klik attığınız zaman diyor ki ne almak istiyorsun? Sen diyorsun ki mesela bu atın türü Doom, tamam mı? Erkek bir Doom atı almak istiyorum diyorsun. Seçiyorsun onu. Açılan pencerede diyor ki burayı doldur. Altta yazan yazıyla doldur diyor, tamam mı? Sen de oraya atın ismini yazmıyorsun. Diyorsun ki Doom erkek ya da Pegasus erkek. Dine dişi. Yani ne almak istiyorsan onu yaz aga. Ata isim koyamıyorum diye kudurma. Anladın? Orada oku. Çünkü okuduğunuz zaman zaten göreceksiniz ne yapmanız gerektiğini yazıyor orada. Bilginiz olsun. Oyunla ilgili sorunuz olsa ben gün içinde saat 1 gibi falan yayında oluyorum.
O gün yayında değilsem Discord'dan ulaşırsınız zaten. Yani <clears throat> sorunuz olduğu zaman gelin sorun. Ya da canınız mı sıkıldı? Tek başınıza mı oynuyorsunuz? Kimseyle oynayamıyor musunuz? Gelin abi, biz oynuyoruz zaten beraber. Topluca oturur oynarız. Problem yok. Şunu bilin yeter. Bu oyunda tek başınıza bir şey yapmak sizi sıkabilir. O yüzden çevrenizdeki insanlarla sohbet edebilirsiniz. Tek başınıza çok zorluyor bu oyun çünkü. Çok şey var, çok bilgi var. O yüzden en başından söylüyorum. Oyun çok geniş. Oyun çok kapsamlı. Tek kişinin altından kalkabileceği bir şey değil bence. Yardım her zaman almanız gerekir. Her konuda birine bir şey sormanız gerekir. Sorun, öğrenin. Sormak ayıp değil. Öğrenmemek de ayıp değil. Bilerek öğrenmemek salaklıktır. Bunu diyorum. Kendinize iyi bakın. Canınız sıkıldığı gibi atlayın gelin. Hoşça kalın. Afiyetle kalın. Hayırlı geceler.